Aha.
Kim yendi?
Buraya da bir tane atladı.
Kim yendi?
Biz yendik.
Herhalde. Kim yenecek ki başka?
Aslan kükredi.
Sonuç değişmedi ya. Ne diyorsun ya?
Baba yendiniz mi? Çekme kardeş.
<laughs>
Su yok mu su?
Aferin. Burada gel.
Hı?
Gel gel top oynayalım. Kesin. He. Giderken alacağım. Nasıl gördünüz maçı Akın Bey?
Akın Bey iyiydi. Biraz gevşek durdu kalede ama uzun boyuyla yüksekten gelen şamber topları iyi aldı. Ben kutluyorum Akın arkadaşlar.
Vallahi ben pek yırtmadım abi ya. Koşmadım bile. Koşmadım bile ya. Oyunun bütün ipleri
Şöyle şuradan şöyle alalım.
öne geçiyoruz. Sonra biraz umutlandırıyoruz beraber.
Gene başladı.
Sonra yine alıyoruz.
Her zamanki gibi. Evet.
Ne oldu maç? He?
Serdar maçı yorumlasana.
Benim telefonlarımı niye aldın?
Serdar maçı şurada yorumlar mısın?
Oyun her haftaki gibi yine ipler bizim elimizdeydi. Arkadaşlar birazcık hevesleniyor. Tekrar öne geçiyoruz. Yani istediğimiz gibi yönlendiriyoruz. Klasik sonuç değişmedi. Lütfen yenilen arkadaşların kırmızılarını bir çeker misiniz? Lütfen. Şu arkadaştan bir yorum bekliyorum. Her hafta yenilmek nasıl bir duygu?
Çok güzel.
Lütfen, lütfen. Her hafta yenilmek nasıl bir duygu?
Çok güzel. Çok sen sevin diye.
Evet.
Her hafta yenilmek ayrı bu hafta.
İbrahim abicim, nasıl her hafta yenilmek?
Serdar Bey bu hafta.
Nasıl bir duygu?
Serdar Bey bu hafta yenilmek.
<laughs>